Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün e, gün içerisinde sizinle birlikte yaptığımız hikaye tamamlama, hikaye başlık koyma etkinlikleriyle alakalı burada bir soruyu nasıl çözülmesi gerektiğini, evet bir etkinliğin nasıl yapılması gerektiğini hep beraber izleyerek bunu birlikte herkes farklı farklı e, yazabilir. Ama şimdi ben e, değişik fikirler sunarak size bunun nasıl yazılması gerektiği konusunda bir takım fikirler vereceğim. Ee, bakalım. Önce metnimizin girişini bir okuyalım. Ondan sonrası biz hayal gücümüzü kullanarak bunu hep birlikte yapalım. Şimdi burada ne görüyoruz? Bir televizyonda bir maç var. Evet, stadyumda bir maç var ve taraftarlar var. Tamam, bakalım bununla ilintili bir şeyler anlatılıyor herhalde. Metnimizin girişini bir okuyalım. Mehmet Ali her çocuk gibi futbolu çok seviyordu. Mümkün olduğunca bütün futbol maçlarını izliyordu. Ama en büyük özlemi stadyumda maç izlemekti ve bunu sık sık dile getiriyordu. Mehmet Ali gibi amcası da futbol tutkunuydu. O da tüm futbol karşılaşmalarını zaman buldukça izliyor ama stadyumda izlemek gibi bir düşüncesi yoktu. Mehmet Ali'nin bu isteğini de duyarsız kalamıyordu. Çünkü Mehmet Ali'nin babası futboldan hoşlanmıyor. Maç dahi izlemiyordu. Amcası hafta sonu Mehmet Ali'ye büyük bir sürprizi olduğunu söyledi. Hmm, bundan sonrasına e, hep birlikte düşünelim, fikirler üretelim kendi kendimize. Hafta sonu, yani burada metnin girişinde Mehmet Ali'nin gerçekten bir futbol tutkunu olduğunu, bu futbol tutkunluğunun daha ileri gidip bir e, stadyumda bir maç izlemek istediğini dile getiriyor. Ve amcasının da bu duruma kayıtsız kalmadı. Yani bu onu görüyor, amcası bunu hissediyor, görüyor. Ondan sonra ona yardımcı olmak istiyor. Onun için de ne yapmış? Ee, bu hafta sonu gelerek Mehmet Ali'ye demiş, bu hafta sonu sana bir sürprizim var demiş. Sürprizi ne olabilir? Hemen aklımıza şu gelir. Metin girişinden de anlaşılacağı üzere şu var. Herhalde ona şunu söyleyecek. Ee, bu hafta sonu ne yaptım? Şu maça, işte Trabzonspor Beşiktaş maçına iki tane bilet aldım. Bu hafta sonu seninle stadyumda maç izleyeceğiz diye söyledi. Ondan sonrasını hikaye öğresini devam ettirebiliyoruz. İşte Mehmet Ali Hafta sonunun gelmesini iple çekti. Hafta sonuna büyük hazırlıklar yaptı. Forma aldı veya formasını yıkattırdı, ütüledi, temizlettirdi. Ondan sonra gece yattı, yatağa yattı, hiç aklından çıkmıyordu. Bağırışmaların falan kendisini sürekli içinde hayal ediyordu. Hatta ve hatta işte maçta, stadyumda maç izlemeyi rüyasında dahi gördü. Vesaire vesaire. Bir sürü düşüncelerle anlatacağımız konuyu zenginleştirebiliriz. Burada önemli olan, önemli olan çokça okuyup hayal kurabilmek. Şimdi en önemlisi kendimizi Mehmet Ali'nin yerine koyup onun gibi düşünmek ve düşünmeye çalışmak veya veya yani şunu hayal etmek. Bundan sonra bu zamana kadar bir sürü hikayeler okuduk. Bir sürü hikayeler okuduk. İşte buna benzer okulda da bir sürü etkinlikler yaptık. Ama şu etkinliklerimizin hemen hemen çoğunda işte ne görsele baktık. Görselin içeri, görsele bakarak metnin içeriğini hakkında bilgi edindik. Geçenki videomuzda da bu vardı. Bilgiler söyledik. Ondan sonra e, ne yaptık? İşte ders içerisinde etkinlikler yaptık. İki kişi konuşuyor. Üç, işte şöyle şöyle dedi. O ona ne demiş olabilir? Vesaire. Bir sürü etkinlikler yaptık. Ve az önce dediğim gibi ben size en büyük tavsiyem ilk başta bunu madde madde kafanızda canlandırın. Mesela bir şu olmuştur, iki şu olmuştur, üç şu olmuştur, dört formasını giymiştir, beş işte gece uyuyamamıştır vesaire. O gece formasıyla yatmıştır. Ondan sonra maça gitmiştir, bağırışmalar onu şaşırtmıştır, şöyledir, böyledir. Televizyonda izlediği gibi hiç maçların hiç de öyle olmadığını görmüştür. Ondan sonra işte bir gol olmuştur. Golün tekrarını seyretmek istemiştir. Fakat televizyonda olduğunu, yani bu futbol maçlarında, futbol maçlarının televizyonlarda izlerken televizyon yayıncı kuruluşun bu golleri falan tekrar tekrar, işte faulleri tekrar tekrar, bazı önemli noktaları tekrar tekrar gösterdiğini o zaman fark etmiştir. Yani veya bir gol olmuştur, golü izlemeyi kaçırmıştır. Onu tekrar görüntüsünü hani tekrardan verilmesini ummuştur ama canlı yayın olduğu için, yani birebir izlediği, stadyumda izlediği için bunu görememiştir. Buna üzülmüştür. Ama olsun, akşam eve geldiğinde çok mutlu olmuştur. Amcasına teşekkür etmiştir vesaire. Böyle bu e, metnimizi yazıp bir de başlık yazalım mesela. Hmm, ne bileyim e, Mehmet Ali'nin, ne diyelim, Mehmet Ali'nin stadyumda maç izleme isteği, hayali, Mehmet'in hayali, Mehmet Ali'nin hayali gibi e, Buradaki yazının tamamını kapsayacak çok kısa e, bir iki sözcükle bunun metninde başlığını yazabiliriz. Bugün de size ödev vermiştim zaten. Herkes kısacık bir hikaye yazacak ve bunu paylaşacaktı bizimle birlikte. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.